Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitay borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinliğe katılacağız. Ee, başlıktan da görebileceğiniz üzere hem ön satış düzenliyor, aynı zamanda da bir airdrop ile kullanıcılarına ücretsiz olaraktan dağıtıyor. Peki dağıttığı token ne? Borsanın kendi kripto parası olan Bitay token'dan dağıtacak. Ee, nasıl Binance borsasının B N B'si veya en son çıkan Paribu borsasının P R B coin'i varsa, e, Bitay borsası da kendi token'ını çıkartacak. Bu token'ı da hem işlem ücretleri için indirim olaraktan hem de borsa üzerinden yapılacak ön satışlar için stake zorunlu olaraktan destekleyeceklerini söylediler. İsterseniz şimdi web sitemize geçiş yapalım. Hem Bitay token inceleyelim biraz. Ön satışlar nasıl alıyoruz buna bakalım. Aynı zamanda da ücretsiz bir şekilde airdrop'tan nasıl kazanabiliriz sırasıyla göz atalım. Evet, Bitay borsasına geldik. Önceden de hatırlayabilirsiniz arkadaşlar, birkaç kere etkinliklerine katılmıştık. Ee, bu şekilde hem kendi coin'ini çıkartıyor hem de yüz yirmi beş bin dolar değerinde Bitay token dağıtıyor ön satış fiyatından. Şimdi isterseniz öncelikle Bitay coin'in ayrıntılarına bakalım. Ardından da sırasıyla hem ön satışı hem de airdrop inceleyelim. Ee, şuradaki Bitay World kısmından Bitay Coin kısmına geldiğinizde görebilirsiniz. Bitay Coin ayrıntılarına geldik. Ee, buradan hemen ön satışa gelelim. yirmi beş Nisan tarihinde Türkiye'de başladı. Ee, bunun dışında on beş Mayıs tarihinde Hindistan'da, otuz Mayıs tarihinde de tüm dünyada ön satışa sunacaklar. Borsa listelemesi de buradan görebileceğiniz üzere on beş Haziran tarihinde yapılacak. Ee, burada arkadaşlar toplamda iki tane tür ön satış var. Hangisine katılmak isterseniz ikisinin de hem kilit süreleri hem de fiyatları farklı. Birazdan ona da geleceğim. Bunun dışında Bitay Coin'in şu anda satış fiyatı bu. Ee, buradan görebileceğiniz üzere ilk listeleme anındaki fiyatı bu olacak. Ancak arkadaşlar tabii ki ilk başta satış tahtasında ne olur bilinmez. Burada ilk listeleme sırasında yüzde yüzlük bir kar görünse de ilk satış tahtasında ne olacağını zaman gösterecek. Bunun dışında on beş Mayıs tarihinde Hindistan'dan almak isteyenler bu fiyattan alacak. Ee, otuz Mayıs tarihinde de globalde bu fiyattan satışı yapılacak. Yani bu iki ön satış başarılı olursa buradan alanlar, yani Türkiye'den alanlar her türlü kazanacak arkadaşlar. E, globalde de ofisler kurmuşlar, bazı temsilciler de almışlar, ona da birazdan geleceğim. Şuradan hemen gelelim. Bahsettiğim gibi toplamda iki tane farklı ön satış var. Birinciden almak isteyenler bu fiyattan, ikinciden almak isteyenlerse bu fiyattan ön satışa katılabiliyorlar. E, farklarına gelirsek şuradan bakalım hemen. Eğer bu fiyattan almak isterseniz on beş Ağustos tarihinde elinizdekilerin yüzde onunu direkt olarak satabiliyorsunuz. Ee, sonra her ay boyunca yüzde on olacak şekilde dokuz ayda satış yapabiliyorsunuz.
Zaten fiyatının diğerlerinin hepsinden düşük olma nedeni de bu. Eğer teklif ikiden satın almak isterseniz de arkadaşlar bu fiyattan alıyorsunuz. Ee, peki bunu ne zaman satabileceksiniz? yüzde ellisini yani yarısını on beş Haziran tarihinde direkt listeleme sırasında satabileceksiniz. Ee, geriye kalan yüzde ellisini ise bir ay sonra yani on beş Temmuz tarihinde satabileceksiniz. Bu şekilde iki tane farklı ön satış var. Ee, şuradan aşağıya doğru iniyorum. Şuradan bir de light paper'ına bakalım isterseniz. Airdrop'a geçmeden önce hemen geçiş yapıyorum. Tokenomi'ye de geldik. Buradan görebileceğiniz üzere özel satışta toplamda yüzde on beş satılmış. Ee, bunun dışında arkadaşlar şu anda katıldığımız genel satışta ise yüzde altı satılıyor bu şekilde. Ön satıştan satılacak olan yüzde çok yüksek değil. Ee, bu da fena değil. Bunun dışında kilit sürelerini de buradan görebilirsiniz. Ee, bunun dışında arkadaşlar tüm dünyada parça parça ön satışa sunulacağını söylemiştim sizlere. Onları da şuradan bakalım isterseniz. Aşağıya doğru indiğimde şurada da Türkiye dışında açmış oldukları ofisleri görebilirsiniz. Ee, buraya geldiğinizde Hollanda, Estonya, e, Amerika ve Hindistan'da ofislerinin olduğunu görebilirsiniz. Peki ön satıştan satın almak isteyenler nasıl katılacak? Hemen ona geliyorum. Yine aynı şekilde Bitay World kısmından Bitay Coin'e geldiğinizde buradaki kısımdan alabilirsiniz. Ee, hangi seçenekten almak istiyorsanız arkadaşlar mesela, e, bunu seçtim diyelim. Ön satıştan satın alabilmek için hesabınızda U S D T olması gerekmekte. Ee, yine buradaki Bitay World kısmından Bitay Coin'e geldiğinizde bu sayfayla karşılaşacaksınız. Buradan alabilirsiniz. Ee, mesela diyelim ki on bin tane satın almak istiyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Hesabınızda yeterli kadar U S D T varsa hemen al diyerekten satın alabiliyorsunuz. Hesabınıza para yatırma işlemini de şuradan yapabilirsiniz. Buradan hesabıma geldiğinizde buraya tıklıyorsunuz. Buradan yatır kısmına geliyorsunuz. Buradan yatır kısmına geliyorsunuz. E, hangisiyle kripto para yatıracaksanız onunla yatırdıktan sonra arkadaşlar al sat kısmından yani borsa üzerinden U S D T'ye çevirebilir ve Bitay coinlerinizi satın alabilirsiniz. E, buraya arkadaşlar Tether olaraktan göndermeyin. Çünkü sadece Ethereum ağında var. Onun da işlem ücretleri birazcık yüksek. Şuradan tıkladığınızda, e, sadece Ethereum ağında olduğunu görebilirsiniz cüzdan adresinden. Tekrardan buraya geldim. Mesela buraya Litecoin olaraktan, L T C olaraktan yatırabilir, ardından da alsat kısmından Tether'e çevirebilirsiniz. Şimdi Bitay Coin'in ön satış kısmını geçtiğimize göre gelelim airdrop kısmına. Airdrop'a nasıl katılacağız? Ee, airdrop sayfasına şuradan ulaşabilirsiniz. Yine Bitay World kısmından Bitay Coin'e girdiğinizde sayfanın aşağısına doğru iniyoruz. Burada arkadaşlar airdrop butonunu görebilirsiniz. Tıkladık hemen.
Etkinlik otuz Mayıs tarihinde sona erecek, yani bir aylık bir süresi mevcut. Ancak tabii ki ödül havuzu daha erken biterse etkinlik daha önce sonlanır. Kazandığınız tokenlar direkt olaraktan cüzdan hesabınıza yansıyor. Tabii ki alım satım işlemleri açıldıktan sonra satabileceksiniz. Ee, peki arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Kayıt ödülü olaraktan yüz tane Bitay token dağıtılmakta. Bu ödülü alabilmek için yapmanız gereken iki tane şey var. Öncelikle bir referans linkiyle kayıt olmanız gerekmekte. İkinci adım olaraktan da buraya kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekmekte arkadaşlar. Ee, buranın kimlik doğrulaması birazcık farklı. Onu da hemen sizlere şöyle göstereyim öncelikle. Ee, buradan hesabım kısmına geliyorsunuz. Ardından ben de şurada V üç yazan kısma tıklıyorsunuz. İlk başta sizde zaten burada bir uyarı verecek. Ona tıkladığınızda, e, kimlik doğrulama sayfasına geçiyorsunuz. Hemen oraya geçelim. İlk başta düzey bir kısmındaki doğrulamayı yapıyorsunuz. Bu kısma adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Ardından telefon numaranızı onaylıyorsunuz arkadaşlar bu kısımda ve sözleşmeyi kabul ediyorsunuz. Ardından ise ikinci kısımda kimlik onayı bölümü var. Bu, bu kısımda sizden fotoğraf istemiyorlar. Direkt olarak ad soyad, T C kimlik numarası gibi bilgileri giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından hesabınızı onaylıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar onay sırasında lütfen doğru bilgileri girin tarzında bir uyarı verebilir. Ancak bir dakika sonra girdiğinizde hesabınızın onaylanmış olacağını göreceksiniz. Arkadaşlar adresim onaylaya tıkladığınızda sizi direkt olaraktan E-Devlet'e yönlendirecek. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra sırasıyla öncelikle koşulları onaylıyoruz. Ardından ise kimin için verileceği soruyor. Kendisi seçeneğini seçtikten sonra devam edin arkadaşlar. Son olarak da kime verileceği soruluyor. E, sayfanın aşağısına indiğinizde kuruma ibraz seçeneğini seçin. Kuruma ibrazı seçtikten sonra altındaki kutucuğa borsanın ismi olan Bitay yazın arkadaşlar. E, bu şekilde onaylayın. Onayladıktan sonra size bir belge üretecek. Arkadaşlar belgenin sağ üst köşesinde bir barkod var. Barkodun altında da bir kod olacak. O kodu kopyalayaraktan, e, bu kısma yapıştırıyorsunuz. Ardından T C kimlik numaranızı yazaraktan adresim onaylaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve hesap onayınız gerçekleşiyor. Evet, bu işlemleri tamamladığınızda direkt olarak yüz tane Bitay token kazanmış oldunuz. E, cüzdan bakiyenizi de görebilirsiniz. Bu arada web sitesinde bakiye görüntüleme kısmında birazcık sorun var. E, bu yüzden arkadaşlar mobil uygulamasını indirerekten oradan görüntülemenizi tavsiye ederim sizlere. Onun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Aşağıya doğru iniyorum. Peki kayıt ödülü dışında nasıl bir referans sistemi var burada? Getirdiğiniz kişi başına hem siz hem de getirdiğiniz arkadaşınız yüzer tane Bitay token kazanacak. Ee, eğer bu sayı ancak yüksek sayıda referans getirebilirseniz ilk başta açılan butona tıklamayın arkadaşlar. Çünkü siz butona tıkladığınızda sayı sıfırlanacak ve buradan tekrardan başlayacak. Ee, buradaki butonlara tıkladıkça ödül hesabınıza aktarılacak. Yine mobil uygulamanın hesabım kısmından ödüllerinizi görüntüleyebilirsiniz. Bitay borsa token olduğu için güzel bir değeri olacağını tahmin ediyorum. Bunun dışında ön satışlarda, launchpad'lerde de kullanacaklarını söylemişler.
Bunun dışında Bitay borsası Visa ile ortak olaraktan kendi kredi kartını çıkartıyor. E, muhtemelen burada da cashback seçeneği sunarlar. Bunun için de Bitay token kullanılır. Son olarak şuradan bir de sizlere toplam ödül havuzunu göstereyim. yüz yirmi beş bin dolarlık olduğunu söylemiştim. Dağıtılacak olan token miktarı ise on milyon adet. E, otuz Mayıs tarihinde de etkinlik sona erecek. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.